Fenerbahçe'de Sadettin Saran, başkanlık döneminin ilk büyük kararını aldı. Futbol kamuoyu pazar akşamından beri Fenerbahçe yönetiminin idari bir kararla İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un kadro dışı bırakmasını konuşuyor. Dedikodunun bini bir para. Devlet TVSİTRT Spor'da bile Cenk Tosun ile İrfan Can'ın takım arkadaşları Archie Brown'un boğazına sarıldığı için kadro dışı kaldığı iddiaları var. Mourinho'nun altını oymak istediler, iddialar ise konunun hiç bu kadar basit olmadığını, altında çok daha derin olayların yaşandığı yönünde. O iddialardan birisi de İrfan Can ve Cenk'in kendilerine hiç forma vermediği için ilk günden itibaren Mourinho'nun altını oydukları iddiası. Hatta ikilinin Tedesco'yu daha kolay lokma gördükleri için soyunma odasında olanı biteni dışarı sızdırdıkları dedikodusu. 4 oyuncu için itirafçı iddiası, o iddianın devamı ise çok daha kritik, bazı yerli, Çağlar Söyüncü ve Mert Hakan Yandaş iddiası var ve yabancı, Sebastian Szymanski ve Jayden Oosterwolde iddiası var. Futbolcular İrfan Can ile Cenk'in dışarı sürekli bilgi sızdırdıklarını Başkan Sadettin Saran'a ilettiler. Hatta Başkan Saran'ın yaptığı toplantıya alakası yokken İrfan Can ve Cenk'i çağırmasının altında da bakın bundan vazgeçin uyarısını yapmak olduğu iddiası konuşuluyor.